Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe, bugün sizlerle birlikte yeni hesabımda bütün hesaplarım kayboluyor. Bu hesapta İngilizce oynuyoruz. Arkadaşım da İngilizce yaptı. Slash 397 Slash diyorum çünkü diyemiyorum o harfi. Önce öyle diyorum, kanka kusura bakma diyemediğim için. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Yoruluyorum ya. Bu hesapta bir tek Shelly var, başka karakter yok. Kanka bir tane daha al hemen git. Sol ekranda diyor.
Let's go get it.
Geliyor bu karakter serisi, video uzun oluyor çünkü. Hadi bakalım. Telif, YouTube telif atma bir sizi bölümünü istiyorsanız ne yapın bilmiyorum. Yorumlara bir kişi yazsa yeter. YouTube telif atma 5 yap diye. O zaman yine atacağım. Allah. Yakında bunun ismini Dilaket Yoğurtu ve Fan yapabilirim.
Saklan Yuko. Nita'yı da aldık, tamam. Kimse ölmezse Nita'yı alacağız. Yuko bir ben ölmezsem Nita'yı aldık. Tamam, aldık aldık. Bir daha ben öyle demeyeceğim ya. Abi ölüyorum ölüyorum. Tamam, ben onu oldum. Kazandık biz. Yine son ekranda. Karakter alıyor. Yine bir Mr. P.
Time to take care of the weeds.
Bir dakika. Dur ya. Şimdi biz nasıl yapsak fıtık yap. Kardeşim sevgili film izlemek istiyor. Hem oynuyor hem kumandayı oynuyor. Niye geldi bilmiyorum bunu. Kanka 700 oyuncu gelmiyor oraya. İyi büyük melek adamlar geliyor. Evet, kupalı falan adamlar geliyor. Ya baksana ben normalde kalkacağım. Ben kupa diyebilirim. Kaybettim. Bir tane mi? Önemli. Aga be.
Ben devam. O zaman burası şarkıyla kalsın. İyi seyirler.
3, 2, 1 ses deneme. Taklit yap ama deneme. Çalış çalış beni yeneme. Çok tatlısın ama benene. Boş laflara gelemem. Çünkü artık oldum fenomen. Tatlı mı cringe mi bilemem. Size jambon bize menemen. Size var var bize yok yok. Çektim yine TikTok. Çaldı kapı ding dong. Bir var ama bir yok. Size var var bize yok yok. Çektim yine TikTok. Çaldı kapı ding dong. Bir var ama bir yok. Karpuz koydum koynuma. Engel çıktı yoluma. Diyarbakır yoluna. Kız çok mu gitti zoruna? Karpuz koydum koynuma. Engel çıktı yoluma. Diyarbakır yoluna. Kız çok mu gitti zoruna? Bana nerelisin diyorlar. Diyarbakırlıyım diyorum, inanmıyorlar. Ne yapayım oğlum, koynumda karpuzla mı gezeyim? Birimle yerime otur. İşte fenomen budur. Haklısın ama orada dur. Şey yap mesela kudur. Gündemlerin ardında mısın? Reytinglerin altında mısın? Ece piyasaya girdi. Tehlikenin farkında mısın? Beni sorma, ben değilim normal, ay ay. Beni yorma, hayranım olma, ay Beni sorma, ben değilim normal ay ay. Beni yorma, hayranım tonla ay ay. Beni sorma, ben değilim normal ay ay. Beni yorma, hayranım tonla ay ay. Koynuma engel çıktı yoluma, leyla yoluma.
Video ben sizler kabını yaratıyoruz kaptan ve bye bye.
Çok mu gitti zoruna? Koydum koynuma, engel çıktı yoluma.
Yolma.